Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu derste tam sayılarda sayma pullarıyla çıkarma işlemini ele alacağız. Şimdi tam sayılarda sayma pulları çıkarma işlemi yaparken arkadaşlar adım adım gitmemiz lazım. Birinci adım olarak işlemin birinci sayısı pullarla ifade ediyoruz. Birinci sayısını artık artı ise artı pullarla, eksi ise eksi pullarla ifade ediyoruz. İkinci adım olarak ise ikinci sayıyı ifade eden pullar dışarı çıkarılır. İkinci sayıyı ifade eden pullar dışarı çıkarılır. Eğer ikinci sayıyı ifade edecek kadar pul yoksa eksik pul kadar ilave edilir. Yani mesela e, ikinci sayıyı çıkarmak istiyoruz. Onlar dışarı çıkaracağız ama o kadar pul yok. O zaman olmayan pul sayısı kadar eksi pul ilave ediyoruz e, normaldeki ilk baştaki pullara. Bu ekleme yapılırken ilk sayının değerinin değişmemesi için ilave edilen pulun adedi kadar ters işaretli puldan da konulur. Yani bunu zaten örnekler üzerinde göstereceğiz arkadaşlar. Örneğin burada bakın arkadaşlar, artı üç sayısı ilk sayımız. Artı üç sayısını pullarla ifade ettik. Artı üç sayısını pullarla ifade ettik. İlk sayı kadar pul yerleştirdik. Yerleştirdik buraya. Daha sonra ikinci sayı kadar pul zıt işaretlisiyle birlikte ilave edildi. İkinci sayısı, ikinci sayı kadar pul zıt işaretiyle birlikte, yani eksi dört çıkaracağız ama o ilave edildi. İlave edildi. Daha sonra biz ne çıkartıyoruz? İlave edilen pullardan, yani o sayı kadar zıt işaretlisiyle baş, çünkü böyle yapılmasının sebebi hani baştaki sayının değişmemesi. Eğer biz sadece artı pullar, sadece eksi pullar ilave etseydik o zaman baştaki sayının değeri değişecekti burada. Burada hani kaç tane hangi puldan ekliyorsak onun zıt işaretlisini eklememizin sebebi baştaki sayının değişmemesi. Yoksa çıkarma işlemi farklı bir noktaya gider. Buradan bunu ekledik. Daha sonra ne çıkaracağız? Hangilerini çıkaracağız? Eksi dört tane pulu çıkaracağız. Eksi dört tane pulu çıkartırsak geriye ne kadar kaldı? Sonuç işte artı yedi oldu. Tabi bunu zaten biz eksi eksi artı diye yapar. Hani o şekilde yapıyoruz ama sayma pullarıyla modellemesi bu şekilde. Şimdi aynı şekilde ilk baştaki sayımızı çizdik. Eksi bir eksi pulu koyduk. Sonra eksi üç çıkaracağız ama öncelikle ne yapıyoruz burada? Zaten eksi bir pul var ama değil mi? Eksi bir pul var. Var olan pul kadar eklemiyoruz burada. Eksi üç hani zaten bir tane eksi pul var ya. Bu bir öncekinde yoktu. Bakın bir öncekinde eksi dört eksi pul yoktu. O yüzden eksi dört tane pul yerine artı dört tane pul ekledik. Burada ise zaten eksi pul bir tane var. O yüzden bunu kalıyor, bu kalıyor.
Ne yapıyoruz? Ee, eksik pul sayısı kadar ekliyoruz. Yani eksi iki ekleyeceğiz burada. Eksi üç ya, çıkan pul sayısı eksi üç olacak. Ama burada eksi bir tane olduğu için eksi iki tane ekledik. Baştaki sayının değişmemesi için aynısının artılısını ekledik. Sonra biz ne yapacağız? Eksi üç tane pulu çıkaracağız. Eksi üç tane pulu çıkardık mı? Geriye iki kalıyor. Artı iki tane pul kalıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi köşe taşı sorumuza bakarsak. Şimdi ilk başta ne kadar var? Artı dördümüz var. İlk baştaki sayımız artı dört. Artı on olmaz. Artı on olmaz. Olmaz. Zaten direkt tek şık çıktı. Evet. Sonra ne kadar ilave etmişiz? Eksi üç pul çıkaracağız ya. Eksi, eksi pul var mı burada? Yok. O halde eksi üç pul ekledik ama baştaki sayının değişmemesi için bunun kadar da artı üç pul ekledik. Tamam mıyız burada? Sonra eksi üç pulu çıkarmışız. Eksi üç pulu çıkardığımızda geriye ne kadar kalıyor? dört, üç daha yedi tane kalıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı. Yani şıklardan dolayı tek şıkka düşürdük zaten. İkinci tarafı incelemeye bile gerek kalmadı. Evet, aşağıdaki işlemleri sayma pullarıyla modelleyelim. İlk baştaki sayımız kaçmış? Eksi dört. Eksi dört. Eksi dört arkadaşlar. Şimdi bunları ama eksi olduğunu göstermek için eksi yazalım buralara. Eksi yazıyorum. Sonra bunların aynısını eksi bir pul çıkaracağız. Eksi bir pul. Baştaki sayı değişmemesi için bakın şöyle. Yine ben kırmızı yapayım bunu. Bu baştaki sayı neydi? İşte eksi dört arkadaşlar. Eksi bir pul çıkaracağız ama baştaki sayı değişmemesi için bir tane eksi pul ekliyorum. Bir tane artı pul ekliyorum. Bunları zaten göstereceğim şimdi. Artı. Bunlar baştakiler bakın. Bunlar baştakiler. Sonra biz farklı bir renk kullanalım burada. E, siyah yapalım. Biz eksi bir pul çıkaracağız ama artı bir pul ekledik. Tamam mıyız? Artı bir pul ekledik. Çünkü sonra baştaki sayımız değişmemesi için. Şimdi biz eksi bir pulu çıkardık. Eksi bir pul. Bir tane pul çıktı. Ne olacak? Bu biliyorsunuz artı ile eksi nötrlüyorduk arkadaşlar. Geriye ne kadar kaldı? Eksi üç kaldı. Yani biz çizersek burada bir, iki, üç. Bu kadar arkadaşlar. Evet. Eksi Eksi, eksi, eksi. Şimdi burada artı beş tane pul olacak. Artı beş tane pul olacak arkadaşlar. Artı beş tane pul. Şimdi ben bunu yapayım. Şimdi arkadaşlar burada artı yedi pul çıkaracağız. Artı yedi pul çıkarabilmemiz için e, yedi tane pul olması lazım. yedi tane pul yok. Olmayan pul kadar ekliyoruz. Ama olmayan pul kadar ekleyebilmemiz için de sayının değişmemesi için aynısının eksilisini ekliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, bunlar baştaki pullar. Biz yedi pul çıkaracağız ama artı yedi pul olmadığı için iki tane ekledim. Baştaki sayı değişmemesi için iki tane de negatif pul ekledim. Zıt işaretlisini. Şimdi ben yedi tanesini çıkaracağım. yedi tanesi çıkınca geriye ne kadar kalır arkadaşlar? Hangileri çıkmış oluyor? Şunlar çıkmış oluyor. Geriye ne kadar kaldı? Bunlar çıkıyor. Geriye ne kadar kalıyor arkadaşlar? Sadece iki tane eksi pul kalıyor. bir, iki. Artık çok uzatmayalım. Çünkü anlamı yok. Anlaşıldı diye düşünüyorum. iki tane eksi pul kalıyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde modellemiş oluyoruz. Evet. Şimdi bunu yapalım. Başta eksi dört tane pulumuz var. beş tane pul, eksi beş pul çıkaracakmışız. Ama eksi beş pul olmadığı için olmayan pul sayısı kadar eksi pul ekleyeceğim. Baştaki sayının değişmemesi için de bir tane de artı ekleyeceğim. Ben onu çiziyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bunlar baştaki pullar. Bunlar ise sonradan eklediğim pullar. Bir tane ekledim. Değişmemesi için bir tane de artı ekledim. Kaç tane çıkaracağım şimdi ben arkadaşlar geri? Eksi beş tane pul çıkaracağım. Şunların hepsi gitti. Geriye ne kadar kaldı? Sadece artı bir tane pulumuz kaldı arkadaşlar. Bunu tekrardan çıkan pulu yazıyoruz, çiziyoruz da gerek yok arkadaşlar. O yüzden yazmışlar bunu. Tekrar uzatmayalım işlemi. O yüzden artı bir tane pul kalır. Yani artı bir olacaktır. Zaten bakın eksi eksi artı yapar. Eksi bir, eksi dört artı bir daha eksi üçtür. Ee, beşten yedi çıkarsa büyük küçük sayıdan büyük sayı çıktığı için eksi ikidir. Ee, sonra eksi eksi artı yapar. Eksi dört artı beş daha artı birdir arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde yani normal cebirsel yollarla yap, işlemi yapabiliriz. Ama biz burada sayı e, pullarıyla modellediğimiz için ayrıntılı bir şekilde yapmak zorunda kalıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk baştaki sayımız ilk baştaki sayımız artı iki. Kaç tane e, şimdi kaç tane pul çıkarmışız? Eksi üç. Eksi eksi üç.
Peki eşittir artı beş kalmış. Neden? Çünkü bakın dikkat ederseniz burada çıkaracağım eksi üç tane pul yok. Eksi üç tane pul yok olmadığı için ekliyorum. Ama sonucun değişmemesi için bir de artı ekliyorum. Evet, bu şekilde. Dolayısıyla burada sonucum artı beş oluyor. Şimdi ilk baştaki sayım ne? İlk baştaki sayım aslında bakın ilk baştaki sayım az, e, eksi beş. Nereden anlıyoruz bunu? Bir şey ekleme, eklememişiz. Ne çıkarıyoruz buradan? Eksi iki tane pul çıkarıyoruz. Çünkü zaten çıkaracağımız kadar eksi pul var. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? Eksi üç kalıyor. İlk baştaki sayımız dört. İlk baştaki sayımız dört. Şimdi kaç tane pul çıkarmışız burada? beş tane pozitif pul çıkarmışız. Eksi beş artı beş çıkarmışız. Burada bir tane, burada bir tane eksi. Burada bir tane e, eksi pul olmadı, yani artı pul eksik olduğu için bir artı pul eklemişiz. Baştaki sayı değişmemiş, bir de eksi eklemişiz. Sonra direkt sonucumuz ne olmuş? Eksi bir olmuş. Bakın şu ikiden yararlanarak bir önceki soruda daha kısa bir çözüm yapabiliriz. Şöyle ki bir tanesi için göstereceğim şimdi onu, geri geliyorum. Bakın arkadaşlar biz şöyle yaptık ya, burada aslında şunu da yapabilirdik. Şunu da yapabilirdik. Daha kısa olması için ikinciyi yapacağım şimdi, ben çizeceğim. Bakın daha kısa yapabilirdik. Onu fark ettim şu an. Çünkü dikkat edilirse burada eksi dört tane pulumuz var. Doğru mu? Evet, eksi dört tane pulumuz var. Başta işlemimiz bu. Peki kaç tane eksi pul çıkarmışız? Bir tane eksi pul çıkarmışız. E tamam, zaten çıkaracak kadar eksi pulumuz var. Bunu çıkartırız. Bu gitti. Çıkarılan pul. Geriye ne kadar pul kaldı arkadaşlar? Eksi üç tane. Yani kolay yolumuz bu şekilde de olabilirdi yani. Tamam. Kolay yolumuz. E, ekleyip çıkarmak yerine şimdi zaten çıkaracağımız kadar eksi pul olduğundan dolayı bir şey eklememize gerek yok. Daha kısa bu şekilde sonuca gidebilirdik. Onu fark ettim. Sizinle paylaşmak istedim. Evet, şimdi Ayhan eksi yedi eksi artı iki işlemini sayma pullarıyla modelleyerek doğru sonucu buluyor. Şimdi arkadaşlar baştaki sayımız eksi yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi aynı yedi. Baştaki yedi. Bu, bu şekilde. Sonra artı iki pul çıkaracak. Peki artı iki pul var mı burada? Yok. Bu olmaz ama artı iki pul eklemiş sadece. Olmaz ki. Sen artı iki pul eklediğinde baştaki sayını değiştirirsin. B yanlış. Bu zaten yanlış arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz. Çünkü eksi iki pul çıkarmıyor. Tamam, eksi yedi ama eksi iki pul çıkarmıyor. Bakın bu yanlış. Bu olmaz. Artı iki pul çıkaracak. Artı iki pul olmadığı için ekledi. Baştaki sayısı da değişmediği için aynısının eksilisini ekledi. Sonra artı iki pulu çıkardı. Geriye de C şıkkı. Tamam. Yani bu yani ilk baştaki sayı eksi yedi, sonra artı iki pul çıkarıyor ama artı iki olmadığı için ekleyecek ama eklediği baştaki sayı değişmemesi için. B'de eklemiş güzel ama baştaki sayıyı değiştirmiş. Değişmemesi için aynısının eksilisini eklemesi gerekiyordu. Evet, olay bu. Birinci, birinci sorunun doğru cevabı C şıkkı. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Baştaki sayımız artı üç. Artı üç. Artı üç. Kaç tane pul ne e, kaç tane pul çıkarmışız? Bir tane. Hangi puldan? Eksi bir. Eksi bir çıkaracağız. O halde D şıkkı. Bu kadar. Bu biraz saçmalamış arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yani tam işlem dört oluyor ama öyle bir şey yok. Modelleme olarak yok. Tam bakın bunların işleminin dört oluyor. Burada bu dört oluyor. Bu olmuyor zaten de. Bu da oluyor ama bu kez bu şekilde modellenmemiş. Olay bu değil. Önce artı üç varmış, sonra eksi bir çıkarmış. Eksi bir eksi pul olmadığı için aynısını eksi pul eklediği zaman bir de artılısını eklemiş. Baştaki sayı değişmemesi için sonra eksi pulu çıkarmış. Sonuçta artı dört olmuş arkadaşlar. Evet. Bu dersimiz bu kadar. Yani sayma pullarıyla e, çıkarma işleminin modellemesi bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yine e, devam edeceğiz. Bir sonraki dersteki konumuz bir önceki derste yaptığımız, yani sayı doğrusuyla toplama ve çıkarmayı modellediğimizde onu daha farklı bir yöntemle anlatacağız sizlere. Bu dersimizde sayma pullarıyla çıkarma işlemini modelledik. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.